Sorulmasından, tartışılmasından, konuşulmasından en rahatsızlık duydukları, maalesef ben aksine bu konuda daha fazla soru sorulması ve konuşulmasından yanayım. Bu da sizin de hani dersler verdiğiniz uzmanlık alanlarınızdan bir konu esasında. Şimdi çok canımız yandı. on iki askerimizi kaybettik. Metan gazı dendi. Ya bu bu kadar kolay bir şekilde vatan sağ olsun deyip e, kapatılacak bir konu mudur? Öngörülemez, çalışılamaz e, bir konu mudur? Yani anlaşılamaz mı? Bu kadar hani e, kör bir gözle giderek bunlar yaşanabilir mi gerçekten? Kabul edilebilir mi?
Ee, Şule Hanım, ben Türk ordusunun P K K'ya yönelik terör operasyonları konusunda birçok kitap yazdım. Ee, ve e, Çetin Erçetin'i tanırsınız. Ee, Murat Karayılan'la konuşurken birinci açılım sürecinde P K K'nın çekilmesi Türkiye'den konuşulduğu süreçte e, masada benim kitabımı görmüş. Türk ordusunun P K K Kuzey, Kuzey Irak operasyonları diye. O demiş, hocanın kitabını mı okuyorsunuz? Ya demiş, bizim unuttuğumuz operasyonları bile yazmış. Bakıyoruz bu geri çekilme sürecinde. Şimdi Türk ordusu belki iki milyon kez bin dokuz yüz seksen dörtten bu yana mağara operasyonu yapmıştır. Hiç böyle bir olay olmadı. İki, e, bu mağara operasyonundan önce şehitlerin çekmiş olduğu videolar var. Gönüllü olduklarını söylüyorlar. Şimdi ya hani böyle bir şey olmaz normalde. Niye gönüllü olsun? Ta, kim girecek? Şu manga girecek dersiniz, o manga girer. Ee, neden gönüllü? Sonra diyor ki eğer şehit olursam. Neden böyle bir, bir şey söylüyor? Ya içeride ne var? Bak içeride ne var? Yani içeride bir asker neden şehit olursam der ve gönüllü girer. İçeride metan gazı mı bekliyorsunuz? Terörist unsurlar mı var? Ee, içeride bomba düzenekleri mi var? Yani bunun cevabı ortaya çıkmış değil. İşte ben cevabı bilmiyorum. Ama verilen cevabın yeterli olmadığını bir terör uzmanı olarak söyleyebilirim. Sonra e, Güneydoğu'da çarpışmış, özel harpte, özel kuvvetlerde görev yapmış birçok arkadaşım var. Ya benim parti divanımda iki tane özel kuvvet mensubu var. İkisi de emekli albay.
Daha öteye gitmeye gerek yok. Değil mi? Böyle bir şey görmüşler mi? Hayır, görmemişler. O zaman burada henüz toplumla paylaşılmamış eksik bilgi var diye düşünüyorum.
O eksik bilgiler de bir gün genelde tarihi açığa çıkarıyor.
Evet, çıkar.
Zaman affetmiyor. Sayın Özdağ, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ee, umarım